Başkanımız Siyami Aslan adına, yönetim kurulu adına en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
2 sene bir yasını tuttum. Ama bu benim içimde sadece yara. Diğer dostların benim yüzümden eğlenme hakkını ellerinden alamayacağız diye bu zamana uygun gördük. Kusura bakmayın. Eğlenmek de bizim de hakkımız. Artık bu seneden sonra her sene bunları düzenleyeceğiz. Daha katılımlar büyük olacak, daha güzel olacak. Dernek olarak diyeceksiniz ki faaliyetleriniz ne? Dernek olarak zaten pandemi dolayısıyla biliyorsunuz memleketin Edirne'den Kars'a kadar bu memleket, bu bayrak altında her yaşayan bizim kardeşimiz. İster siyah olsun, ister beyaz olsun. Biz de bu amaçla aşağı yukarı Türkiye genelinde Kırklareli'de 1 milyon olmak üzere Türkiye geneline 3 milyon maske dağıttık. Her sene yaklaşık 1000 insana erzak veriyoruz. İftarlarımıza bildiğiniz malum iftarlar yapıyoruz. Birkaç kişiye burs veriyoruz. Yardımlar yapmaya çalışıyoruz. Kan bağışlarımız var. Ondan sonra bu sene yine memleketimizde 1000 tane Kur'an kursuna giden kardeşlerimizi giyindirdik. Vatandaşımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Her arkadaşın derdine deva olmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı yani faaliyetlerimiz biraz daha genişleteceğiz Allah kısmet ederse. Kurumlarımızın yanındayız. Her zaman onların da isteklerini yapmaya çalışıyoruz. Onlar da bu memleketin hizmet ediyor.
Yanımda duran kendi koca ama yüreği de koca yürekli Siyami Başkanı ve tüm Lüleburgaz halkına onun nezdinde. İnsanlar iki özel anında yanında dost görmek ister. Birisi hüzünlü anında, birisi de bugünkü gibi neşeli anında. Biz de bugün ona bu hediyeyi takdim etmek için 1300 kilometreden tüm Kahramanmaraşlı hemşerilerimizin selamını getirerek geldik. İşte biz hüzünlü günümüzün anında alo diyerek başkanım neye ihtiyacınız var? Size ne gönderelim? Nasıl yaparım? Ve burada Zeki kardeşimizi de tırın başına koyarak bize orada yardımlarını gönderdi. Buraya gelen hemşerilerimizin eli ayağı oldu, gözü kulağı oldu. Onlara ne gerekiyorsa elinden gelenin arkasına koymadı. İşte bizim şehrimizin de simbollerinden olan ağlayan gelin de çok kısa bir sürede açan ve sonra solan bir çiçeğimiz. Bu tabloda gördüğümüz. Bizim kederli anımızda, acılı anımızda, hasretli anımızda yaramıza merhem oldu, derdimize derman oldu, bizim gönlümüze ilaç oldu.
Biz de hepinizin huzurunda tüm Kahramanmaraş adına Siyami Başkanımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bu yaptığı muhteşem organizasyonların da inşallah devamını diliyoruz. Şehrimizin depremi ve depremdeki yaralarımızı sarmasını simgeleyen bu tabloyu da huzurlarınızda hürmetle takdim ediyoruz. Bu duyarlılığınızı da unutmayacağız başkanım. Allah sizlerden ve tüm Lüleburgaz'daki Karadenizlerden razı olsun. Tüm Karadenizlere, tüm Lüleburgazlara teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar sunuyorum.
Karadenizlilerin, Maraşlıların, Trabzonların kardeşliğinin daha çok ileriye gitmesi için baş köşemizde, başımızın üstünde saklayacağız. Allah bir daha size acı vermesin. Allah memleketimize acı vermesin. Çok özür diliyorum. Fazla sizi bekletmeyelim. Sağ olun, var olun. Sizin adınızı alıyorum. Buna haberiniz olsun. Sağ olun. Bu plaketi halkımız adına aldık. Bütün halkımızla beraber yanınızda olduk. Önce halkımıza çok teşekkür ediyorum.
Başkanımız Siyami Aslan adına, yönetim kurulu adına en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.